Geliyor mu? Ee, Meral Hanım rahatsızmış. Sizi arayacak daha sonra. Ya yemişim rahatsızlığını. Berin Hanım ya bir bırak. dakika. Bir, bir, dakika. Karışma. Berin. Meral. Berin. Berin Hanım yap gir. Berin Hanım. Berin Hanım. İnsan. Berin ne yapıyorsun? Seni geberteceğim. Kimse engel olamasın diye önlem alıyorum. Berin saçmalama. Ya sen beni eziklersin ağlatırsın ona dayanırım da kızlarıma dokunursan bu eller pençe olur senin gırtlağına çöker. Ya sen benim kızıma nasıl iftira atarsın kocamla mı yatıyorsun ne demek çocuğumu nasıl tekneden itersin sen ruh hastası manyak. Nefise hanım beni dinlemedi yukarı çıkamazsınız dedim ama çıktı kapıyı da içeriden kilitledi. Mevzin. Berrin açtı kapıyı, niye kilitlediniz? Yani kız, nasıl yakıştırırsın bu pis şeyleri benim kızıma? <laughs> Bırak, anlatacağım. Bir de atmışsın. <laughs> Seni öldürürüm Meral. Nasıl öldüreceğim? Ne diyor bu? Bak, polis çağıracağım şimdi. Berrin aç kapıyı, çok ciddiyim. Çağırın be. Gelsin be polis, alsın götürsün Berrin'i be. Ya hiç mi utanman yok senin? Ya Aleyna'dan ne farkı vardı Nihal'in? Nihal senin kanın canım be. Ay, Meral ne oluyor orada? Aç şu kapıyı Meral. Anneciğim ben iyiyim polise falan gerek yok. Meral nasıl iyisin? Aç kapıyı göreyim. İyiyim anneciğim ben. Konuşuyoruz biz Berin'le. Gidin lütfen. Aleyna mı polisi? Yok yok bekle. Berin. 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 Bak anlatacağım tamam. Ben büyük bir hata yaptım. Ya bitmiyor senin hataların. Biz affettikçe sen yükseliyorsun. Çocukken de hırsız demiştin. Şimdi de bu... Bana mail geldi. Kocan seni Nihal'le aldatıyor. Yakında bebekleri olacak yazıyor. Ya yazarlar. Dünyada yalan mı kalmadı yani? Sen ne inanıyorsun? İnanmadım. İnanmadım. Bu ne o şeyden kulağıma kulağıma üfledi. Yani olabilir mi? Olamaz mı? Bilmem ne derken kendimden çıktım. Benim bugün teknedeki ben ben değildim bacım. Vallahi ben değildim. Başka bir herhalde yani. Yemin ediyorum sana Mihal'i ben itmedim bilerek itmedim. Kaza oldu. Onun denize düştüğünü gördüğüm zaman aklım başımdan gitti benim. Çok utanıyorum. Çok utanıyorum. Böyle bir şey yakıştırdım ben. Allah beni kahretsin. Kahretsin, evet kahretsin seni Allah'ım. Aziz artık beni sevmiyor. Sevmiyor, bana öyle bir bakıyor ki, böyle beğenmiyor gibi, istemiyor gibi, bu beni deli ediyor. Deli oldum ben bir ne olur affet beni. Benim aleynamdan, bir de senden başka kimsem yok ki. Nasıl yaptın Meral, bunu nasıl yaptın? Meral, bunu nasıl yaptın? Hiç. Sen, başka kim yok. Nasıl mi? yaptın? Nasıl yaptın? <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>